Merhabalar sevgili arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yaprak Saz ve Müzik Evi'nden sevgiler, saygılar. Yine farklı bir işçilikle karşınızda olacağız. Yine bir tane bağlamamız var. Uzun sap bir bağlamaydı. Biz bunu R sapa çevirdik. Ama farklı bir işçilik var. Ee, onu da sizlerle paylaşmak istedim. Aynı zamanda bağlamamız sevgili Nurettin abimin, Nurettin Özcan abimin bağlaması. Uzun saplı olduğu zaman e, ters telleme yaparak e, R ve Mi çalıyordu. Ama tonu hoşuma gitmedi dedi. Bunu R sap yapalım dedi. O yüzden biz de bağlamasını kestik. Şöyle iki tane parça çıkarttık sevgili arkadaşlar. Şimdi ucundan çıkan parçamız diğer videolarımızda izlemişsinizdir. Kenarları boş kalıyordu. Zayıf kalıyordu ve biz kenarlarına polyester ya da filota doldurarak e, aradaki açığı kapatıyorduk. Ama aradan çıkan parça R sap olduğu için, R sapa çevirdiğimiz için aşağı yukarı burguluk kadar bir boyu var. Bir santim eksik ama sıkıntı olmayacak bizim için. Biz bunu kullanacağız. E, eskiden zaten bağlamalar burguluk kısmı düz yapılan bağlamaları görmüşsünüzdür. O şekilde bir form veriliyordu. Biz de bunu kullanarak hiç arada boşluk kalmadan hem daha sağlam olacak, şekil itibariyle de güzel görünecek sevgili arkadaşlar. Biz bunu kullanacağız. Bunu yapacağız. Sevgili Nurettin abim de yanımızda yine bağlamasını getirdi. Birlikte kestik. Video çekmeye de sonradan karar verdiğimiz için kesim kısımlarını size göstermedik ama bundan sonraki kısımlarını birlikte yapacağız. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Var olasın. Kolay gelsin.
Sevgili takipçilerimize bir şey söylemek ister misiniz?
Selam olsun herkese. Ben de ilk defa bak göreceğim. Bakayım nasıl bir şey olacak. Öbürünü dediğinde bu daha mantıklı geldi bana. Böyle hem daha sazın o dolgu molgusuna gerek kalmadan hem o giden şeylere de sedef şeyler koymuşlar ya.
Evet. Onlar da üstünde kalacak.
Onlar da üstünde kalır ve böyle de çok daha güzel olacak diye inanıyorum.
Tabii diğer zaten kestiğimiz burguluk kısmı boşluk kalıyor.
Bu da boşluk kalıyor bak.
Ee, zayıf olacak.
Hem de zayıf da olur değil mi? Şey de sap da bak tabii öyle tam oturuyor.
Evet tabii. Ama bu bunu yaptığımız zaman tam birbirini öpüyor.
Evet.
Daha sağlıklı olacak ve şekil itibariyle daha güzel olacak.
Hem de düz gidiyor.
Evet.
Evet. Eline sağlık.
Şimdi birlikte eyvallah. Yine birlikte biz bunu yapacağız. Sevgili Nurettin abime de videonun bitişinde kendi bestelerinden bir tane türkü rica edeceğiz. Söylersin değil mi abi bize?
Ne demek olur.
Eyvallah. Burguluk kısmının uç kısmını böyle biraz daha ovalleştirdik buraya.
O halde mi?
He, şekil vereceğiz buna.
Evet, daha güzel oldu. Estetik oldu.
Biraz daha estetik olsun.
Vernikleyeceğin onu.
Tabii burası polyester olacak. Evet, yine meşhur hızlı yapıştırıcımız. Defalarca denediğimiz ve sağlamlığından emin olduğumuz bir yapıştırıcı arkadaşlar. Bu şekilde bile kavale yapmadan yaptığım bir iki saz var öğrenci sazlarından. Çocuklar hala çalıyorlar. O kadar sağlam yani. Kavale yapmadan bile gerçekten sağlam bir tutkal arkadaşlar. Şöyle biraz ellerimi Tutkal yapacağım ama biraz fedakarlık yapmak gerekiyor. Başka türlü de bu işi çözemeyeceğiz. Nasıl Nurettin abi, iyi görünüyor mu?
Bence iyi.
Bu çorbada senin de tuzun bulunsun. Sık deyince abi sen de spreyi sık o zaman.
Ha? Sıkayım mı?
Yok şimdi değil, sık deyince abi. Bakayım. Evet, sıkabilirsin abi. Tamam. Birkaç dakika böyle bekleyeceğiz.
Biraz daha sıkayım mı üstüne?
Yok da o hızlandırırsa o tutkal içindeki daha faydası yok onun. Evet, bu kadar.
Oo, iyi oldu.
İşte bu kadar. Gönyemiz de çok iyi görünüyor. Bu deliklerini de yine kendimiz açacağız. Raybalayacağız. Daha da kaliteli olacak.
Evet.
Çok iyi. Nurettin abi görüyor musun ne kadar sağlam. Olanca kuvvetimle bastırıyorum.
Evet, o, o, tam onu diyecektim ben de.
Olanca kuvvetimle bastırıyorum matkabı. Bir ölçelim bakalım. Ha, yeterli. Yine maun ağacının sert kısmından bir tane kabele yaptım ben. Bunu da şimdi yerine çakacağız. Ve bugün bırakacağım ben bunu. Başka işlerimizi yapacağız. Bir gün böyle kalsın. Şöyle içine de bolca tutkalını sıkıyorum. Evet. Böyle bırakacağız. Bir gün donsun. Yarın yine işlemimize devam edeceğiz arkadaşlar.
Evet, burgu deliklerini de deldik. Şimdi havşalarını açacağım ve bağlamamızı telleyeceğiz artık. Nurettin abim de yolda şimdi bağlamasını almaya geliyor. Bir tane de türkü söyleteceğiz kendisine. Evet. Arkadaşlar şu an bağlamanın sesi Re'de. Burguluğumuz bitti. Çok da şık oldu arkadaşlar. Biz arada çıkan parçayı yapıştırdık buraya. Burguluk kısmını yapıştırmamıştık. Kalınlığı da çok eşit olduğu için birbirine gayet güzel şık oldu. Orijinal bir e, burguluk gibi olmuş oldu sanki. Hiç böyle sonradan kesilip tamir gördüğü belli olmuyor. Şu an ses re, hatta re diyez mi'ye kadar da çekecek gibi duruyor. Sesi de hoş. Nurettin abim de şimdi yolda, Nurettin Özcan. Kendisine teslim edeceğiz ama ondan bir tane türkü alacağız. Nurettin abimle videomuzu bitireceğiz. Hemen gelsin, ona da bir tane türkü söyletip videomuzu kapatacağız arkadaşlar.
Ali Ustam eline sağlık canım benim ya. İyi olmuş bağlama.
Güle güle kullan abi. Teşekkürler. Sağ olasın.
Vallahi sapı kestin şimdi, ne yaptın bunu?
R sapı.
Dektin, ektin, biçtin, yeniledin bunu.
Evet. Eyvallah.
Ton da güzel oldu.
on numara.
Sap da güzel, tekne de güzel.
İşçiliğimiz nasıl olmuş kardeş?
İşçilik de abi, mal meydanda. Herkes baksın görsün.
<laughs> Orijinal gibi değil mi aynı?
Aynen öyle vallahi. Çok da güzel olmuş. Bir de bakak, bir bakan bir tane söyleyeyim bakalım hele.
Eyvallah. Evet.
Bir tane sen için yeni bir eser okuyayım o zaman.
Takipçilerimiz için şöyle bir tane. Eyvallah abi.
Taze fidan gibi kırılasıca gidip yılanlara sarılasıca, sarılasıca. Taze fidan gibi kırılasıca gidip yad ellere sarılasıca, sarılasıca. Ben gibi yürekten Vurulasıca seni kadir kıymet bilmeyen namkör.
Allah Allah!
Ben gibi yürekten vurulasıca seni kadir kıymet bilmeyen namkör. Gel dedin de gelmedik mi, sev dedin de sevmedik mi, öl dedin de ölmedik mi, vay senin namkör. Gel dedin de gelmedik mi, sev dedin de sevmedik mi, öl dedin de ölmedik mi, vay senin namkör.
Yüreğine sağlık abim.
Evimi barkımı başıma yıktın, ben yanarken sen bir köşeden baktın, kenardan baktın. Ayrılığın hançerini yar sineme çaktın, seni kadir kıymet bilmeyen namkör. Gel dedin de gelmedik mi, sev dedin de sevmedik mi, öl dedin de ölmedik mi, vay senin namkör. Yollarıma türlü türlü tuzaklar kurdun, tükettin ömrümü, beni çok yordun, sen beni yordun. Öz canıma her gün her gün bir darbe vurdun, sen kadir kıymet bilmeyen namkör. Gel dedin de gelmedik mi, ulan sev dedin de sevmedik mi, öl dedin de ölmedik mi, vay senin namkör.
Yüreğine sağlık abi. Bu eserini ilk defa takipçilerimiz mi dinliyor şimdi?
Evet, evet ilk defa.
İlk sıfır. Eyvallah. Yüreğine sağlık kardeşim.
Güzel olmuş, ellerine sağlık. Çok teşekkür ederim. Var olasın.
Güle güle, güle kullanasın.
İyi olmuş vallahi.
Eyvallah.
Sap da benim istediğim gibi çok ince değil. Tekne zaten güzel bir tekne. Biraz kısa ama meyanlı parçalar da rahat okuruz.
Re, re diyez, mi'ye kadar çeker. Sen de zaten re istiyordun.
Zaten mi okuyorum ben de.
Evet.
Yorulmayız en azından. Ya öyle daha güzel, daha türkü tadında geliyor böyle.
Videomuzun sonuna geldik. Sevgili Nurettin abim bestelerinden ünlü, zaten dinliyorsunuzdur. Bağlamasını teslim ettik. Güle güle kullansın. Bir dahaki videomuzda farklı bir işçilikle karşınızda olacağım. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayalım. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.
Beğenin bolca.